Değerli arkadaşlar, saygıdeğer katılımcılar, 5 gün boyunca devam edecek olan eğitim çalıştayımıza uzaktan yakından katılarak bizi memnun ettiniz, şeref verdiniz. Birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyor. Teşekkür ediyorum.
Sektörümüzün bu güzide temsilcilerini ihtiyaç duyduğu alanlarda yanlış yapmadan hem maddi hem manevi olarak yük altına girmeden onların önünü açmak, işlerini kolaylaştırmak ve asılsız ve usulsüz yapılacak yatırımlarla zaman ve maddi kaybın önüne geçmektedir.